Merhaba değerli müşterilerimiz. Sizlere yine bir ürünümü tanıtmaktayım. Baran T V koltuğu. Ürünüm çok kalitelidir. Yine kendi fabrikamda imalat etmekteyim. Ürünümün her rengini, her modelini yapmaktayız. Ürünümüz T V koltuğu ve baba koltuğu dediğimiz ürünlerin aynısıdır. Size kısaca tarif edeyim. Ürünümüzü bu şekilde oturuyor tekli koltuk olarak. Ürünümüz çok marifetlidir. Açıyorsun, yarım olarak ayağını dinlendirebiliyorsun. Çok uykunuz geldi, yatıp uyuyabiliyorsunuz. Ürünümüz çok kaliteli bir üründür. İstediğiniz renkten, istediğiniz modelden yapabiliyoruz. Ürünümüz çok kalitelidir. Aynen böyle. Kullanımı da çok basittir ve de çok rahattır. Ürünümüz İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde Pırımlar Mobilya olarak İstanbul'da biz üretmekteyiz bu ürünü. Toptancısı, perakendecisi, siparişlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler.